İnanmıyorum. Bunların hepsini önce şöyle bir çıkartacağım. Daha sonra bakacağım çünkü. Evet. <laughs> Bitti. Önce şöyle herkesin aldığı o takmalardan ben de aldım. Size onu göstereyim. Şöyle. Böyle bir kutu aldım. Çok güzel. İnanılmaz. Harika bir şey bu. Bunlar da çok güzel. Şöyle bir manyetik bir kirpik aldım. İnşallah iyidir. İçinde böyle şeyleri var. Ben de çok merak ettim. Bir tane şöyle bir şey var. Şurada lastik şey yapmışlar da daha sonra ben açarım bunu. Şurada da bir tane bir böyle bir kapaklı bir şey var. Bunun <laughs> nasıl açılacağını çok anlayamadım. Hı. Şöyle bir aynası da var.